Olur.
İlk başta Ferhat Bey'den başlayalım. Ferhat Albayrak kimdir? Birkaç kelimeyle açıklar mısınız? Uf, bak.
Ferhat Albayrak <clears throat> bir otomobil tutkunudur. Çok küçük yaştan beri otomobillere meraklı ve bunu profesyonel hayata geçirmeyi başarmış. Aynı zamanda da uzun zamandır müzikle ilgilenen, müzik üreten ve müzik paylaşan birisidir.
Teşekkürler. Can Bey, aynı sorumuz size de. Yani Can Eyilik kimdir? Lütfen siz de kısaca bahseder misiniz?
Can Eyilik, Ferhat Bey gibi otomobil tutkusuyla bütün çocukluğu ve gençliğini geçirmiş. Ardından ekmek parası kazanmak için mimar olmuş ama otomobil tutkusundan vazgeçmemiş. Bunu bir hobisini işe dönüştürmüş, bir hobi garaj kurmuş. Kitlesiyle, sevdikleriyle keyifli vakit geçiren, Ferhat gibi dostları olan şanslı bir insandır.
Şans.
Pandeminin otomobil sektörünün etkisi nasıl oldu? İlerisi için otomobil sektörü hakkında ne düşünüyorsunuz?
Pandeminin etkisi otomobil sektörüne çok iyi oldu. İlk başta ilk 2 ay bir kapanma oldu ama ondan sonra çok ciddi bir talep oluştu. Çünkü insanlar artık toplu taşımaya çok fazla binmek istemiyor. Mümkün olunca kendilerine özel otomobillerle seyahat etmek istiyor. Bu da otomobil satışlarını ciddi anlamda arttırdı. Hem ikinci el hem sıfıra hem Türkiye'de hem yurt dışında ilave bir talep oldu. Tabii ki 2020 senesi bir önceki seneye göre talebin toplamında düşüş gösteren bir sene oldu ama onun tabii bütün dünyadaki kapanmaları baz almamız gerekiyor. 2021 senesi de iyi başladı hem Türkiye için hem dünya için. O yüzden aslında diğer sektörlerin bir sürü sektörün aksine otomobil için pandemi çok da negatif bir durumda değil. Sadece yarı iletken problemi var şu anda biliyorsunuz. Yarı iletken problemi de bana göre 6 ay, 7 ay içerisinde sonuçlanacak. Ondan sonra da üretimler %100 kapasiteye tekrardan dönecek.
Ferhat'tan şöyle bir parantez açabilirim eğer bu da sizin için keyifli bir cevap olursa. Otomobilin pandemideki etkisiyle alakalı ben daha çok otomobil tutkunlarıyla daha sık görüştüğüm için böyle koleksiyon otomobillerine, tabiri caizse kupon otomobillere sahip kişilerle daha içli dışlı olduğum için ben onlarda şöyle bir eğilim gördüm. Pandemiden sonra biraz 3 günlük dünyaymış. Bir böyle bir üzerlerine rahatlama gelip kenara köşeye koydukları Göcek'te yazlık paralarını birazcık daha arabalara, böyle hobi otomobillerine, gençliğinde içlerinde uhde kalan otomobilleri almaya ve o arabalara harcamaya doğru bir eğilim olduğunu gördüm. Yani otomobili tutku anlamında yaşayan insanların sayısı pandemiden sonra daha çok arttı. Hayat kısaymış felsefesini biraz daha benimsedikleri için.
Ölmeden bir Ferrari'ye bineyim dediler yani.
Ölmeden bir Ferrari'ye bineyim dedi. Herkes Ferhat Albayrak'ı tanımıyor.
<laughs>
Peki, teşekkürler. Beşinci sorumuzda Ferhat Bey'e 20 yaşınıza geri dönseniz ve şu anki otomobiller hala kullanılabiliyor olsa hangi otomobili kullanmak isterdiniz? Yani favori otomobiliniz neydi? 20 yaşınıza dönseniz.
Hangi otomobil derken 2021 model otomobiller mi?
Aynen, aynen.
İstediğim arabayı seçeceğim.
Evet.
Çok acayip.
Bugün gençsin, ehliyeti yeni aldın. Baban da 20 milyon dolar yatırdı hesaba.
Evet.
Çok acayip. Benim babam ne kadar seviyor, ne kadar kısa zamanda ölmemi istiyor önemli.
<laughs> Bravo, güzel cevap.
Yani 20 yaşında eğer otomobillere çok meraklıysam Yaris GR alırım. Değil mi? Güzel araba.
GR Yaris mantıklı.
Eğer otomobillere meraklı değilsem, hiç alakam yoksa Model 3 alırım. Dım.
Powerbank'le gezersin.
<laughs>
Güzel yani, koyardım. Kendi kendine giderdim.
Güzel. Bu soru benim için de geçerli mi?
Son sorum.
Pardon, pardon.
Evet. Evet, sizin için de geçerli.
Ya ben büyük ihtimalle 24 saatliğinde bir otomobil sahibi olurdum. <laughs> Yani herhalde alabileceğim paramın olduğu en hızlı arabayı cahil cühela 20 yaşındaki kafamla alıp sonra da herhalde 3. sayfa haberi olarak <laughs> bir yerden kötü haberimizi alırdınız yani. Ama tabii daha şaka bir yana daha olgunca bir seçim olsa ben M2 alırdım, BMW M2.
Oo.
Bence harika bir başlangıç otomobili. Gücü de öyle çok çılgın değil. Eski M otomobil.
Competition mı? CS mi?
Efendim?
Competition mı CS mi diyorum.
CS Club Sport lütfen. Lütfen. Az olsun bizim olsun.
Teşekkürler. Son sorumuz gene Can Bey olacak.
Potpourri.
Mimarlık okurken Driven 34 kurmayı düşünüyor muydunuz yoksa sonradan mı gelişti?
Okurken düşünmüyordum. Hayır. Okurken okulu <laughs> bitirmekti derdim. Otomobil tutkum vardı ama o zamandan beri dergilerden, o zaman dergi çok daha erişimin kolay olduğu bir şeydi. Dergilerden böyle koleksiyonerleri, açık arttırmaları, müzayedeleri, dünyada hangi otomobillerin ikon olduğuna dair çok kafam takıktı. Ama tabii çok çok uzak hayaller gibi geliyordu. Yani hele şuradan çıkalım, dört tekerlekli bir şeyimiz olsun da yeter diyorduk. Ama hayat çok enteresan. Kapı kapıyı açıyor, dost dostu tanıştırıyor. Bir bakıyorsunuz zaman içerisinde ummadığınız şeyleri Allah nasip ediyor. Tabii ben o en büyük, en yüksek hayallerim kadar yerlere gelmedim. Çok da gelesim de yok eskisi kadar. Halimize bin şükür. Ama daha sonra yıllar içerisinde neyi istediğimi biraz daha anlayarak sonra bu Driven 34 Hobi Garaj olayına karar verdim.
Teşekkür ederim. Benim sorum şu anda ikinize de. YBK nasıl geçti sizler için?
Uzun zaman sonra sadece Zoom üzerinden ilk konferanstı benim için. Yani üniversiteli gençlerle buluştuğum. Benim için keyifliydi. İnsanlarla bilgilerimizi paylaşmak, deneyimlerimizi paylaşmak her zaman çok keyif aldığım ve çok önem verdiğim bir konudur. Ama sonuçta önemli olan bu dönemlerde bile bir beraber bilgiyi paylaşabilmek. O yüzden herkese çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Ben de çok keyif aldım. Çok harika bir enerjiniz var. Momentumunuz eksik olmasın. Pandemide bile pes etmeyip her şeye devam ediyorsunuz. İnşallah seneye bu koşullar kalmaz da yüz yüze güzel platformlara tekrardan dönüşürsünüz.
Teşekkürler tekrardan.
Çok.
İyi günler, sağlıklı günler. İnşallah hep beraber online değil de offline bir şekilde bir ortamda Yönetim Bilimleri Kongresi'nde tekrar
İnşallah.
İnşallah.
toplanabiliriz. <laughs> Teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Hoşça kalın.
İyi günler.
Bay bay.